Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te Devler Ligi maceramızın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde yine Portekiz'e gideceğiz, Portekiz'e uçacağız ve rakibimiz Portekiz'in en güçlü takımlarından biri, hatta en güçlü takımı diyebilirim, Porto. Hemen kadroda rotasyona gideceğiz. Yine bir bakacağız kimler yorgun, kimler oynayabilir. Devam edelim. Önce ileri alalım. Daha sonra puan durumuna bir bakalım. Porto'da üç maçta yaptığı üç maçta sadece bir beraberlik almış. iki kere mağlup olmuş. Karşımızda çok güçlü ama bu lige kötü başlayan bir takım var. Zaman kaybetmeden maçımıza girelim. İstanbul United bugün deplasmanda Porto karşısında sahada olacak. Rakip, rakip evet. Biz yine siyah formayla sahada olalım. Rakip mavi formasıyla biz de siyah formayla sahada olalım. Hemen devam ediyoruz. Oyun ayarlarında yine bir gece maçı. Gündüz maçı yap diyenler de olmuş ama Devler Ligi'nin bence gece olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle saat onda Şampiyonlar Ligi saatinde her şey hazır. Göstermem gereken her şey hazır. Kamerayı biraz daha yaklaştırabilir miyim ya? Bana da böyle biraz uzak geliyor ama hadi on dokuzda deneyelim bu sefer. Takım yönetimine bir girelim. Kondisyonlara bakalım. Son maç gerçekten bizim için kusursuzdu. üç bir kazandık. Borussia Dortmund'u İstanbul Arena'da çok güzel bir futbolla yenmeyi başardık. Bu ilk on birde nasıl değişiklik yapabilirim diye bir bakıyorum. Marcelo'nun yerine Keya'yı alıyorum arkadaşlar. Defansta iki tane Fenerbahçeli oldu. Şener Özbayraklı üç oluyor. Tamam, şöyle yapalım. Bu maçta bu maçta takımımızın defansı Fenerbahçe'den kurulu olsun. Şener, Şikirtel, Keya. Caner Erkin Adriano ile geri yer değiştirsin. Adriano iyileşti mi? Adriano nerede abi? Adriano tamam, iyileşti derken kondisyonu yerine geldi. Hutchinson defansif orta sahada. Talisca, Sneijder, Lens'in yerine Quaresma ile başlayalım. Quaresma ile başlayalım. Musa Sow'un yerine de Podolski ile başlayalım bu maç. Nasıl oldu abi? Dur bakayım. bir iki üç Fenerbahçeli oldu. Üçü de defansta. Galatasaray'da Bruma Muslera var. Sneijder var. üç. Beşiktaş'ta da Adriano, Talisca, Quaresma, Hutchinson. Evet, kadromuz güzel oldu. Bu şekilde başlayalım. Ama yedeklere ben yine bir rotasyon yapmak istiyorum. Bugün oynatmam gereken kim olabilir? Selçuk İnan'ı Galatasaray'dan sahaya almak istiyorum. Selçuk İnan. Bakın en geride kalmış. Selçuk İnan kimle değişebilir? Hemen bakıyorum. Ee, Selçuk İnan'ı Marcelo ile değiştirelim. Marcelo, defansın yedeği var mı? Defansın yedeğine de biz ne olur ne olmaz Mehmet Topal'ı şöyle alalım. Musa Sow'u çıkaralım. Evet. Musa Sow ilk üç bölümün flash isimlerinden biri. Etkili performans sergileyen oyuncularından biri Musa Sow'u yedeklere almak zorunda kaldık maalesef. Rezerv kadroya almak zorunda kaldık. Hadi bu şekilde başlayalım. Aynen bu şekilde başlıyoruz.
Devler Ligi'nin dördüncü haftası başlıyor. Portekiz'deyiz. İstanbul United Portekiz'in devlerinden en ünlü Portekiz kulübü Porto'ya konuk oluyor. İşte puan durumu. İstanbul United çıktı üç maçta üç galibiyet almayı başardı. Manchester City ile beraber Porto'nun sadece bir beraberliği var. Diğer iki maçını kaybetti ama oynadığı takımlar da kötü takımlar değil. Devler Ligi adı üstünde. Kaybettiği takımlar Barcelona olabilir, Real Madrid olabilir, olabilir de olabilir. Mağlubiyetlere bakmayacağız. Biz işimize bakacağız. İşte Muslera görüntüde, Hutchinson görüntüde ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Bizim için zor bir maç olacak. Defansif futbol ve kontra atakla maça başlayacağız. Hadi başarılar çocuklar. Başarılar İstanbul United. Sneijder. Sneijder'den Keya'ya. Kamera biraz yakın oldu herhalde değil mi? Tamam, bence böyle daha güzel oldu. Keya. Hutchinson. Yine paslaşarak futbol oynayacağız. Talisca. Talisca ayağından çıkaramadı. Bruma. Bruma'dan Hutchinson'a. Hutchinson. Sağ tarafta boşluk var. Şener Özbayraklı. Şener tekrar ortaya. Pas yapmadan bu zorluk derecesinde başarılı olmanız imkansız. Sneijder'den Podolski'ye. Podolski. Lukas Podolski. Yine bastı topa. Ah Podolski. Sol ayağımızla vuracaktım ama o son maçın son dakikasında gelen çalımı bir kere daha yapmak istedim. Başarılı olmadı. Hadi kapatın çocuklar. Bravo Adriano, çıkaramadık ayağımızdan. Andre Silva çok tehlikeli geldiler. Kapatın çocuklar. Vurdurmayın. Muslera da uzandı, topa avuta gitti. Çok tehlikeli geldi Porto. Pozisyonun tekrarını izliyoruz. Güzel vurdu. Top dışarıya doğru falso alınca bizim için tehlike oluşturmaktan çıktı. Muslera. Ricardo Quaresma. Ya Quaresma'nın da saçını niye böyle yapmışlar ya? Quaresma'ya benzetemediğim için o havayı alamıyorum maalesef. Bruma. Bruma. Bruma bekledi Bruma. Sol tarafa çok güzel yere. Harika yere Adriano. Adriano ne yapacak? Bastı topa. Girdi içeriye. Ah Adriano. Yap presi. Süpersin oğlum. Bruma. Bruma'dan Talisca'ya. Talisca geriye çıkardı. Wesley Sneijder sever onları. Sneijder yine vurdu. Kalenin üstünden, direğin üstünden avuta gitti. Ayağına tam oturmadı Sneijder'in. İzliyoruz. Talisca çok iyi pozisyon hazırladı. Sneijder burun vurmuş herhalde. Talisca doksan dört numaralı formasıyla Talisca. Şener. Şener'den ortaya Hutchinson'a. Hutchinson. İçeride kapanmış durumdalar. Quaresma ortaya kadar geldi. Adriano Quaresma. Quaresma. Quaresma'dan çalım yap diyenler var. Ricardo Quaresma. Bunlar efsaneviye karşı yapmak istemiyorum ya. Suarez. Suarez. Andre Silva çabuk dönün geriye. Çabuk dönün. Andre Silva aradan bir pas attı. Muslera çık. Muslera bravo Muslera. Dakikalar on dokuz. Şener hızlı çıkıyoruz. Şener'den Talisca. Talisca'dan Sneijder'e. Sneijder'den ortaya Ricardo Quaresma. Quaresma niye ortada oynuyor? Yürü Bruma. Hadi oğlum Adriano çıktın. Aç ayağından. Adriano ayağından açtı. Baktı içeride kimse yok. Bastı topa. Bruma'ya. Bruma'dan Quaresma'ya. Quaresma harika hareketler. Talisca'ya ver artık. Talisca sol ayak. Talisca direkten döndü. İnanılmaz bir şut Talisca'dan. O aradan o topu atmayı başardı ve direkten döndü. Bir sakatlık var. Hakem oyunu durduracak herhalde.
Otavio. Hiç beklemediğimiz bir anda beklenmedik bir vuruş geldi Talisca'dan. Çok güzel vurdu sol ayağıyla. Zaten gerçekte de yaptığı gibi. Top direkten döndü. Ricardo Quaresma. Quaresma'yı bir kontrol etmek istiyorum. Bir sakatlık.
Substitution for the host.
Danilo.
Coming off the pitch, number twenty-two, Danilo Pereira.
Danilo dizlerinin üzerinde daha fazla mücadele edemedi.
Coming onto the pitch,
Quaresma. Ricardo Quaresma. Harika hareketler Quaresma. Çok güzel yere. Talisca. Wesley Sneijder. Sneijder. Aman Sneijder. Riskli hareketler. Quaresma çalım attı. Quaresma. Ah Quaresma ah. Ah bravo oğlum. Hatan telafi ettin ama Hutchinson. Dön. Dön çabuk. Dön. Suarez. Suarez aradan derinlemesine Herrera. Herrera ne yapacak? Kea araya girdi. Korner. Dakikalar otuz, maçın üçte birlik bölümü geride kalırken Porto köşe vuruşunu kullanacak sağ taraftan. Corona topun gerisinde. Corona yaptı ortayı Quaresma. Hadi Bruma. Yürü oğlum Bruma. Bir kontra atak olabilir Bruma. Senden hızlısı yok Bruma. Açtı ayağından Bruma. Rüzgarın oğlu Bruma gidiyor. Baktık Sneijder, Podolski. Podolski attık topu. Podolski bir pas daha. Ah oğlum ah, Sneijder bomboştu. Çok net bir gol pozisyonunu harcadık. Podolski Sneijder'e aktarmayı başaramadı maalesef. Herrera. Herrera. Hediye ettiler topu bize. Muslera. Hadi oğlum yerden hızlı bir şekilde. Şöyle hazırlık pasları yapalım. Kea çok güzel yere. Talisca indirdi. Adriano. Adriano'dan tekrar Talisca'ya. Talisca Bruma'ya. Bruma takımımızın en önemli isimlerinden biri. Hızını kullanıyoruz. Adriano. İyi oynadık. Wesley Sneijder. Sneijder attı sağ tarafa. Quaresma'ya gelmedi o top. Layun araya girdi. Güzel bir ara topu denedi. Sneijder ayağından açtı. Hadi oğlum Ricardo Quaresma. Podolski. Podolski Sneijder'e. Tekrar Podolski. Ah bir türlü ayağımdan çıkaramıyorum ya. Bir türlü çıkaramıyorum. Hadi iyi savunma yapın. İyi savunma yapın. Suarez. Güzel. Porto, Porto biraz şaşırmış durumda. Arsenal Paris Saint Germain karşısında bir sıfır öne geçti. Hutchinson. Talisca iyi oynuyoruz ama defansif futbolla ileride çoğalamıyor muyuz? Onu da tam anlayamadım. Podolski. Gözüm kaçan oyuncularda. Tekrar Bruma'ya oynamak zorunda kaldım. Bruma. Ne yapacağız? Bruma. Dönmeden yapamıyoruz. Adriano. Adriano iyi şut pozisyonu olabilir. Hutchinson Quaresma'ya verdi. Quaresma baktı kaleye. Quaresma sol ayağıyla vurdu, olmadı. Hadi atak devam edecek. Ricardo Quaresma. Quaresma dışarı çıkardı. Podolski. Podolski Talisca'ya. Talisca sol ayağında. Talisca iyi vurur. Talisca vurdu. Kaleci Jose Sa. Yanlış telaffuz etmediysem Jose'nin üstüne gitti. İlk yarıda artık son saniyeler. Talisca boşlukta indirdi topu. Sneijder. Hadi oğlum geliyoruz. Bruma. Talisca da gitti. Sneijder'den Talisca'ya. Harika bir top.
the fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added
Talisca. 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 Ah Talisca.
Çok iyi düşündü Wesley Sneijder. Harika bir top, iyi kontrol, sağ ayağıyla vurdu. Uf, sakatlanabilirmiş. Ay, bacağı bir ayrılmış Talisca'nın. Aman dikkat et oğlum, dikkat. İlk yarıda Porto karşısında resmen tek kale oynadık. yüzde altmış bir topla oynama üstünlüğümüz var. Bir gol gelmedi ama. Topla oynama her şey değil de deplasmanda beraberlik. İyi bir skor ya. Portekiz deplasmanında, Porto deplasmanında beraberlik. İyi bir skor. Tabii daha ikinci yarı var. Koca bir ikinci yarı var. İkinci yarıda takımı bozmayacağım. Böyle devam ediyorum. Bozmayalım takımı. Sadece defansif futbolu ileri alsam mı? Ya da oynamamızın sebebi defansif futbol mu? Böyle devam etsin ya. İlk yarıda her şey yolundaydı. Sadece golü bulamadık. Evet, üç kişi kapattık ve aldık. Talisca. Hadi oğlum. Hutchinson. Buruma yap. Buruma tek top. Wesley Sneijder. Sneijder Quaresma gitti. Quaresma'ya baktı. Quaresma ah, rakibin önüne geçemeden o topu attı Sneijder. Yap presi. Yap presi. Yapın çocuklar. Kapatın. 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 Çok iyi kapatıyoruz. Sneijder. Şener Özbayraklı bayağı ileride kaldı. Otavio. Dikkat. Bu adamların her an ne yapacağı belli olmaz. Otavio. Hutchinson. Hutchinson'a çalım geldi. Sneijder kendi ekseni etrafında dönüp duruyor oyuncu. Layun. Layun. Otavio. Hutchinson çok güzel yere. Talisca defansa kadar gelmiş. Defansif futbolun artısı. Hadi oğlum, tek toplarla geleceğiz. Dön geriye, dön geriye, dön dön dön. Podolski çok iyi sakladı. Geliyoruz. Hutchinson. Verkaç gelir mi? Şener Özbayraklı. Hadi oğlum çıkarın şu topu oradan. Talisca'ya harika bir top. Talisca. Talisca bekle, Talisca bekle. Bekle. Oyuncular yardıma gelsin. Quaresma, Sneijder, Podolski. Bir top daha. Wesley Sneijder geriye Hutchinson'a. Ah, geçmedi o top. Harika bir atak yaptık ama son anda müdahale geldi. Şimdi dikkat etmeliyiz. Andre Silva. Suarez. İyi geldiler. Şikirtel çık oğlum. Andre Silva. Hadi iki kişi kapattınız. Hiçbir şey yok. Devam edecek. Atak devam edecek. Hutchinson. Wesley Sneijder. Yürü oğlum Podolski bomboş. Harika bir top Podolski'ye. Lucas Podolski. Podolski geçer mi? Podolski vücudunu koyacak ama penaltı. Penaltı. Penaltı geldi. Çok iyi döndük arkadaşlar. Bakın eğer vücudumu dönmeseydim ve kırmızı kart. Porto artık kalan otuz beş dakikada on kişi oynayacak. Felipe Podolski ile eğer rakibe vücudumu vermeseydim o penaltı olmayacaktı. Çok akıllıca davrandık ve takımımıza penaltıyı kazandırdık. Şimdi tartışılması gereken bir konu. Tartışılması gereken bir konu, bu takımda penaltıları kim kullanacak? Topun gerisine bakalım otomatik olarak kimi atamış. Ben işaretlemedim, ben seçmedim penaltıyı kullanacak oyuncuyu. Wesley Sneijder olabilir. Talisca olabilir. Takımda penaltı kullanabilecek çok fazla oyuncu var. Evet, topun gerisinde Sneijder var. Wesley Sneijder topun gerisinde, artık rakip on kişi. Topa doğru geliyoruz. Sneijder şöyle köşeye doğru, Wesley Sneijder Portekiz karşısında, Porto'da, Porto'da, <laughs> Portekiz'de Porto karşısında bir sıfır öne geçtik. Kafada allak bullak oldu. Bravo çocuklar. Deplasmanda İstanbul United Sneijder'in penaltı golüyle bir sıfır öne geçti.
Podolski penaltıyı kazandıran oyuncuydu. Çok güzel yere. Kaleci bir tarafa, top bir tarafa. İstanbul United dolu dizgin kaldığı yerden devam ediyor. Bravo, tebrikler çocuklar. Hadi dikkatli olalım. Bu takımın sağ solu belli olmaz. Sneijder de Devler Ligi'ndeki ikinci golünü attı. Dakikalar elli sekiz. Porto karşısında deplasmanda bir sıfır öndeyiz.
Goal for D C United, number ten, Wesley Sneijder.
Hadi dayanalım. İyi savunma yapalım. Oyunumuzdan ödün vermeyelim yeter. Otavio, Lion. Birazdan bir oyuncu değişikliği gelebilir. İyi oynadı. Skrtel yine çıktı çizgiye kadar. Suarez iyi sıyrıldı. Yaptırmayın ortayı. Aman, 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 aman. İşte her an her şey olabilir diyorum ya. Çok dikkatli olmanız lazım. Oyununuzdan ödün vermemeniz lazım. Gözünüzün sürekli diğer oyuncularda olması lazım. Öyle kolay kolay başa çıkılabilecek bir takım değil. Porto, bu güçlü takımlar bu zorluk derecesinde cidden çok zorluyorlar. Onlarda bir oyuncu değişikliği var. Biz de oyuncu değiştirelim. Dakikalar altmış. Bir kontra atakla Talisca, Sneijder. Talisca'yı alıp Alper Potuk değişikliği yapsak mı yine? Nasıl yapalım? Evet, öyle yapalım ya. Alper Potuk değişikliği yapalım. Ee, birazdan Selçuk İnan oyuna dahil olabilir Sneijder'in yerine. Alper Potuk'la yer değiştiririz. Tamam, bu şekilde devam ediyoruz. Hadi bakalım. Dakikalar altmış iki. bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Rakipte de bir oyuncu değişti. Bizde de bir oyuncu değişti. Talisca. Karşılıklı şutlar var. İki takımın da direkten dönen bir topu vardı. Bizdeki Talisca. Porto'da da az önceki şut. Hadi oğlum. Quaresma'nın önü boş. Ricardo Quaresma. Podolski ile Verkaç gelecek. Podolski. Bruma bomboş. Bruma'ya harika bir top. Bruma indirdi. Bruma yaz bunu Bruma. Kaleci Jose. Mükemmel bir top geldi arkadaşlar Podolski'den Bruma'ya. İnanılmaz bir toptu. Herkes uyudu gitti. Bruma topa vurmuş. Kameralar yetişememiş bile. Harika bir atak gerçekten. Hadi bakalım ikinci golü bulabilir miyiz? Topun gerisinde Wesley Sneijder. Kimi seçelim? Şöyle Skrtel'i seçelim. Penaltı noktasına doğru. Martin Skrtel öne doğru gitti. Skrtel vur kafayı oğlum. Ah, atak devam edecek. Geriye çıkar. Harika. Alper Potuk. Aşağıya Ricardo Quaresma mı? Adriano sol ayağında. Ah Adriano ah. Şut çekecektim, o açıyı bulamadım. Oliver. Alırsın o topu. Alırsın oğlum. Alırsın. Hayır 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 hayır. Kapat. Alper Potuk defansa yardıma. Sağ tarafa oyunun yönünü değiştirdiler. Corona. Maxi. Hutchinson bravo. Nasıl faul bile yok. Avantaj bile yok. Biz mi kendimizi yere attık? Quaresma. Quaresma harika hareketler. Adına yakışır hareketler ama orada kaptırdık topu. Herrera. Kayarak müdahale. Aman aman aman. Çok iyi oynadık arkadaşlar. Lütfen iyi savunma yapın. İyi savunma yapın. Geçirmeyin onu. Corona. Adriano bırakma. Keya. Hayır. Dakikalar yetmiş bir. Corona ile çok tehlikeli geldi Porto.
Top direğin yanından avuta gitti. Bir anda defans allak bullak oldu orada. Wesley Sneijder. Podolski gitti. Podolski gitti. Ah, maalesef üzerinde Podolski'nin kırmızı yanmadı. Dikkatli olun. Hutchinson alırsın o topu oğlum. Hutchinson bırakma, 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 bırakma. Bırakma sen git oğlum Hutchinson. Yersin onu birebir de. Al o topu, bravo Hutchinson. Taç geldi, bir oyuncu daha değiştirelim. Artık giderek yoruluyoruz. Wesley Sneijder'in yerine Selçuk İnan dahil olsun. Şöyle Alper Potuk ileride, Selçuk İnan da biraz geride. Son dakikalarda bir oyuncu daha değiştiririz.
D C United, Wesley Sneijder.
İşte Wesley Sneijder takımımızı penaltıdan öne geçiren golü atan oyuncumuzdu.
Coming onto the pitch, number eight, Selçuk İnan.
Selçuk İnan'la yerini değiştiriyor takım arkadaşı. Eski takım arkadaşı artık İstanbul United'lılar biliyorsunuz. Maxi dikkatli olalım, bravo Keya. Hadi oğlum sen pası ver. Savunmaya geri geç. Selçuk'tan Bruma'ya. Bruma'dan Podolski'ye. Podolski. Podolski Alper Potuk'a verdi. Alper Potuk yürü Alper Potuk. Önündeki hareket alanını değerlendir. Alper Potuk, Quaresma gitti. At artık Alper Potuk. Ne oluyor? Bomboş. Buruma bomboş. Selçuk'tan Bruma'ya. Buruma. Buruma. Pası verdi. Selçuk İnan. Selçuk İnan vurdu. Defans. Hadi atak devam etsin. Yapın presi. Harika geldik. İnanılmaz boşluklar var. Ben bile şaşırdım o boşluğa. Hadi defansta da şimdi boşluklar var. Dön Hutchinson. Gerekirse indir onu. Marcano. Marcano iyi savunma. Otavio. Bravo Keya. Bravo oğlum, bravo. Uzaklaştırın. Son on dakika artık Quaresma. Quaresma. Quaresma çıkar artık, basıyorum gitmiyor. Pas verdim dolmadı bile. Corona. Corona çok güzel oğlum Selçuk İnan. Yürü Selçuk. Yürü Selçuk sakla. Bruma'yla çıkıyoruz. Alper Potuk. Arkadaşlar çok hata yapmaya başladık. Çok hata yapmaya başladık. Keya'dan döndü. Quaresma yap presi. Alın şunu alın. Hayır bak yapmayın. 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 Gerçekten çok hata yapmaya başladık. Quaresma'yı da oyundan alalım. Quaresma gibi oynatayım derken bayağı hata yapıyorum. Lens'i oyuna dahil edelim abi. Evet Lens. Lens süratiyle son dakikalarda Porto savunmasına zor anlar yaşatabilir. Hadi bakalım. Muslera son yedi dakikaya sıkın dişinizi. Şener. Şener Quaresma. Quaresma Şener gitti. Şener'in önünde boşluk var. Yürü Şener Özbayraklı. Quaresma'nın önüne. Ricardo Quaresma. At Podolski'ye. Harika bir top. Bir top daha gelir mi? Yapıştır. Alper Potuk sol ayağıyla dağlara taşlara attı.
Substitution for D C United coming off the pitch, number seven, Quaresma.
Müthiş geldik. Gerçekten müthiş geldik.
Coming onto the pitch, number seventy-seven, Julian Mendes.
Podolski bomboş kale Alper Potuk. Gelişine sol ayağıyla o topa vuramamış maalesef. iki sıfır öne geçebilirdik ve bu maçı bitirebilirdik ama sağlık olsun. İyi oynuyoruz. İstanbul United gerçekten iyi oynuyor. Kaleci out atışını kullandı. Hutchinson indirdi. Ah kimse yok orada. Yap presi. Bravo Podolski. Alper Potuk Podolski'ye. Hadi gol geliyor arkadaşlar. Lukas Podolski. Lukas Podolski. O da out'a attı. Podolski de out'a attı.
Neler neler kaçırdık abi. Neler neler kaçırdık. Hangi fırsatları teptik? İnanamıyorum gerçekten. Artık son iki dakika maçta on tane şutumuz var. Porto'nun da altı şutu vardı. Hutchinson bir kere daha indirirsin. Aman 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 aman. Allah'ım ya Rabbim, kalpten gidiyordum arkadaşlar. Penaltıyı bile göze aldım biliyor musunuz? Eğer kaymasaydım, bence kaymasaydım çok daha güzel bir vuruş gelecekti. Bu nasıl bir hata, bu nasıl bir boşluk? Çok fazla hata yapıyoruz ama olacak böyle şeyler. Bu zorluk derecesinde olacak arkadaşlar. Muslera. Lens'in olduğu bölge boş gibi sanki. Muslera Lens'e doğru. Bravo.
The referee has indicated there will be a minimum of four minutes of added time.
Lens. Hayır. Kötü kontrol. Otavio. Hadi oğlum son dakikalar artık. Layun. Layun. Lens kapat onu. Lens sen çık. Vurdurmayın, vurdurma. İndir, indir, bravo. Bravo, bravo, bravo. Çıkar. Şener. Allah'a şükürler olsun. Hadi hızlı çıkalım. Bir atak daha olabilir mi? Uzun bir topu oynadık Bruma'ya doğru. Bruma. Al o topu Bruma, yap presi. Bitsin. bir sıfır bitsin. Bizim oldu maç. Portekiz deplasmanından Porto karşısında bir sıfır galibiyetle ayrılıyoruz. Tebrikler çocuklar. İşte Keya görüntüde dört numaralı formasıyla bugün ilk kez sahaya çıktı. Gerçekten çok tehlikeli pozisyonlarımız, çok net ataklarımız, gol pozisyonlarımız vardı. Ama bir sıfır kazanmayı bildik. Porto'nun da tehlikeli geldiği dakikalar vardı. Şans bizden yanaydı o dakikalarda da. İşte Wesley Sneijder penaltıdan bize galibiyeti getiren isimdi. İstanbul United bir, Porto sıfır. Sneijder'le başladık. Sneijder topa burun vurdu. Burada nasıl vurdum dedi. Kalenin üstünden out'a gitti. Ardından Ricardo Quaresma pres yaparken Talisca'da kaldı. Talisca sol ayağıyla çok düzgün vurdu. Kaleci uzanmış ama top direkten dönmüş. Ardından Felipe. İşte burada Podolski'ye arkadan kaydı ve rakip on kişiydi. Bu arada ben rakibin on kişi oynadığı gerçeğini unutmuştum biliyor musunuz? on kişi oynadıklarını unutmuştum nedense. Sneijder, Wesley Sneijder kendinden emin bir şekilde geldi. Sağ tarafa gönderdik. Kaleci de sol. Evet, bize göre sağ tarafa gönderdi. Kaleci de kendine göre sağ tarafa uçtu. Porto tehlikeli geldi. Orta kafaları ilk yarının sonunda direkten döndü bu da. İlk yarının sonu muydu, ikinci yarıda mıydı hatırlamıyorum. Bruma, Podolski'nin akıl dolu pası. Bruma vurdu, kaleci dizleriyle kornere gönderdi. Ardından defansın orada bir anlık anlaşmazlığı. Corona'nın topu out'a gitti. Daha sonra Alper Potuk, Alper Potuk, ah Alper Potuk. Bomboş pozisyonda topu çok farklı bir şekilde out'a gönderdi. Daha sonra Podolski kaleciyle karşı karşıya sağdan ya plase göndermek istedim ama yine çok kötü bir vuruş geldi nedense.
Son saniyelerde de böyle bir net gol pozisyonunu Porto harcadığı için gerçekten çok pişman olsa gerek. bir sıfır kazandık. yüzde doksan bir pas isabeti, on tane şutumuz vardı ve maçın oyuncusuna bakıyoruz. Maçın oyuncusu sekiz nokta beşte Wesley Sneijder olmuş. Talisca yedi nokta yedi, Bruma sekiz nokta iki, sekiz nokta bir Keya. Anketten oyunuzu vermeyi unutmayın ama kendi takımınızın oyuncusuna özellikle vermeyin arkadaşlar. Bakın maçları böyle hemen hemen tamamını yayınlıyor gibiyim. Oyuna bakın, defansa bakın, pas kesmelere, pas hatalarına, her şeyi iyice değerlendirin. Maçın oyuncusuna e, karar verin. Bu şekilde fanatizmden uzak oy verirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Bir galibiyetle daha dönüyoruz. Ve artık Devler Ligi'nin yeni lideri İstanbul United, çıktığımız dört maçta dört galibiyetle kusursuz bir performans sergiliyoruz. Arsenal ve Schalke bizi takip eden takımlar. Manchester'da yaptığı maçta mağlup olmuş. Evet, gördüğünüz gibi Porto sonuncu. Yendiğimiz takım Porto sonuncu. Çok enteresan bir lig oluyor. Bakalım ilerleyen haftalarda biraz daha zaman geçtikten sonra nasıl bir lig tablosuyla, puan tablosuyla karşı karşıya kalacağız. Haberlere bir bakalım. Sakatlık haberleri var. Pereira dokuz gün, Miranda altı gün, Bayern Juventus'u üç bir yenmiş, Schalke Inter'i bir sıfır yenmiş. Rakip bizden daha iyiydi diyerek sözünü esirgemedi. Bariz gol şansı bulduk, Schalke ise buldu. Sonucu belirleyen bu oldu. Real Madrid River Plate'le iki ikiye razı olmuş. Dortmund'da zaten Dembele üç ay yoktu. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir sonraki maçımızda takvime göz attığımız zaman C S K A Moskova'yı İstanbul Arena'da konuk edeceğiz. Ondan sonra Feyenoord diye devam ediyor. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Her gün gelmeye devam edecek. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan karşınızda olacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.